Bir zamanlar, masmavi bir gökyüzünün altında, yeşil tepelerle çevrili bir köyde, Ela adında meraklı bir kız çocuğu yaşardı. Ela, diğer çocuklardan farklıydı. Onun için en büyük zevk, geceleyin ay ışığında dolaşmak ve gökyüzünü keşfetmekti. Onun için ay, sadece bir ışık kaynağı değil, aynı zamanda bir dost ve yol göstericiydi. Bir gece, Ela yine ayın ışığında oynarken, gözleri ayın parlak yüzünde dolaşırken, içinden keşke ayın yolculuklarına katılabilsem diye geçirdi. Tam o sırada ayın yüzüne doğru seslendi, "Merhaba ay. Ben Ela. Seninle bir yolculuk yapmak istiyorum. Bana eşlik eder misin?" Ay parıldayan yüzüyle gülümsedi ve tabii ki, Ela. Sana ay ışığında bir yolculuk yapalım dedi. Ayın bu nazik cevabıyla, Ela'nın yüreği sevinçle dolup taştı. Ela'nın etrafı bir anda siyah bir perdeyle örtüldü ve ayın ışığı etrafa yayıldı. Etraftaki ağaçlar, evler ve tepeler gözden kayboldu ve Ela'nın ayın büyülü dünyasına hoş geldiniz dedi. Ay, Ela'ya rehberlik ederek ona ışıklı bir yolculuk yaptırdı. İlk durağımız, yıldızların dans ettiği gökyüzü oldu. Ela, bu görkemli manzara karşısında hayranlıkla nefesini tuttu. Yıldızlar, ışıltılı elbiseleriyle dönüp dolaşıyor, gökyüzünde büyülü bir dans sergiliyorlardı. Sonra, Ay Ela'ya çok özel bir yer göstermek istedi. Bir parıltıyla, gökkuşağının renklerinden oluşan bir köprü belirdi. Ela, heyecanla bu büyülü köprüye doğru adım attı ve gökkuşağının altında yürümenin ne kadar eğlenceli olduğunu keşfetti. Her adımda farklı bir renk gördü ve kahkahalarla dans etti. Ama en büyük sürpriz, Ela'nın karşısına uçan bir atın çıkmasıydı. Bu at, gökyüzünde özgürce uçuyor ve ışıltılı kanatlarıyla rüzgarı deliyordu. Ela, bu muhteşem atın sırtına binip gökyüzünde özgürce uçmayı denedi. Rüzgarın yüzünde çarpması, yıldızların ışıltısı ve atın kanat çırpışları, Ela'ya unutulmaz bir macera yaşattı. Ancak, her yolculuğun bir sonu vardı. Ay, Ela'yı köyüne geri götürmeliydi. Ela, gözyaşları içinde ayı vedalaşırken izledi. "Teşekkür ederim, Ay. Bu muhteşem yolculuk benim için unutulmazdı. Seninle birlikte olmak gerçekten büyülüydü," dedi. Ay, Ela'yı yavaşça köyüne indirdi ve ona bir sonraki yolculuğa kadar hoşça kal dedi. Ela, evinin yolunu bulduğunda yatağına mutlu bir şekilde uzandı. Gözlerini kapattığında, ayın ışığında yaşadığı o muhteşem macerayı düşlerinde yeniden yaşadı. Artık her gece ayın ışığında yaptığı o büyülü yolculuğu hatırlayacak ve gökyüzündeki dostu Ay'a minnettarlıkla gülümseyecekti.